Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa.
Herkese merhaba muhteşemler.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Bücürük yaşlı teyze aslında uzunlaştı.
Din devamını çekiyoruz.
Daha uzun artık. Yaşlı teyzemiz büyümüş. Yaşlı teyze kızın yaşlı teyze hashtag iki.
Hayır arkadaşlar.
Arkadaşlar like atın, abone olun. Instagram ve TikTok'u ne yapacağınızı biliyorsunuz. Onlar açıklamada var.
Arkadaşlar yorumları yazsın.
Yorum yazın, bildirimleri açın. Kralsınız, cansınız. Kısa keselim, videoya geçelim.
Videoya geçelim. Sen orada kendini çekiyormuş gibi ne yapıyorsun?
Müge, Müge durun durun beni bekleyin. Hadi oyun oynayalım. Müge hatırlıyor musun? Burada bir tane yaşlı teyze vardı. Acaba yine orada mıdır? Neyse hayır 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 hayır. Çekil. Mirat gel gel. Gel biz burada oyun oynayalım. Müge hadi saklambaç oynayalım. Kim saysın?
Onu sen. O yaşlı sonra uyandıralım mı?
Tamam hadi. Tamam git oraya say.
Sen Müge.
Git oraya. Tamam oraya say.
Bir, iki, üç, beş.
Vay saklamak. Evin içine giriyorum. Yaşlı teyze nerede? Hiç değişmiyor. Lan yaşlı teyze. Aa. Lan sesler geliyor. Yaşlı teyze. Yaşlı teyze uyandı.
Ah, yaşlı
Yaşlı teyze. Aslanım, aslanım. Arkadaşlar eğildik, saklandık, görmedi. Şeriz. Yaşlı teyze. Arkadaşlar. Mügeleri yakalayabilir. Arkadaşlar. Ay. Yakaladım mı acaba?
Arkadaşım da
Bağlıyor onları. Arkadaşlar. Arkadaşlar Mügeleri yakaladı, orada bağlamış. Onları seslenmeye falan çalışacağım. Görmesin. Müge. Müge. Şş, Müge. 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 Müge.
Müge. Müge. Müge.
Bir daha gelecek misin?
Mirat. Mirat. Ne yaptı lan? Nerede bu?
Kaçırıyor.
Müge. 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 Müge.
Muti
Müge. Müge.
Ben bir yere gidiyorum. Bu bu
Kurtaramam sizi orada.
Musti geliyor. Kesin. Kendimde makas vardı.
Gelmez gel. Müge kurtaracağım sizi. Kurtaracağım sizi. Kurtaracağım. Aa! Aa. <laughs>
Birazdan balta alıp hepinizi geberteceğim. Önce şunu bir temizleyeyim. Gel buraya. Terlik atıyor gerizekalı. Tüm. Bir daha konuşmayın. Gidip bir balta alıp geleceğim. Bu da uyanmadı sersem. Geç oraya, yerine geç. Bağırma. Boş boş annelerinizden gizli benim evime girerken güzeldi. Ben caniyim. Size söyleyeyim yani. Ben katilim. Öldürürüm. Özellikle de çocukları öldürmeyi severim. Bir balta alıp geleyim. Bunun olmuyor. Arkadaşlar şimdi balta alıyorum. Balta yok mu şuralarda ya? Benim baltam vardı burada. Bu herhalde iş görür. Hı. Mesela aldığım şeye bakın. Şimdi bunu onlara döveceğim. <laughs> Ben bazı... Bu ne? Ben bazı çocukları öldürürken çekmeyi seviyorum diyecektim ama öldüremedim bunları. Ne Eva diyor salak ya. Görürsünüz. Sopam, sopamı da unuttum. Sopayı, sopayı onlar almış. Sopam yok. Koş koş koş. Şimdi Ardan vermek sırası. Size gününüzü göstereceğim.
Aa! Sizin gibi çocuk görmedim ben.
Al yaşlı teyze, al al. Bunu da al, bunu da al.
Aa!
Gördün, bizi dövmek neymiş? Balta falanmış.
Bela mısınız siz? Aa!
Bay bay.